TRUVALILAR TÜRK müydü? Milattan önce üç binden, milattan sonra beş yüze kadar yaşadığı düşünülen Hollywood yapımı Troy filmi sayesinde geniş kitlelerin öğrendiği Truva antik kentinin yaşayanları Türklerin atası mıydı? Kadim kent Truva günümüzde ülkemiz sınırları içerisinde Çanakkale'de bulunmaktadır ve bu kente ait mükemmel mitolojik hikayelerden biri de Truva Savaşı'dır. Truvalı Paris, Sparta kralı Menelaos'un karısı Helen'i kaçırır ve olaylar gelişir. Nihayetinde Truva atı dediğimiz savaş hilesi sebebiyle Truva şehri yerle bir edilir. Eğer okumadıysanız bir an önce Yunan mitolojisine başlamanızı önererek asıl mevzumuza dönüyorum. Milattan önce bin yüz seksen dört yılında meydana gelen Truva Savaşı'ndan asırlar sonra milattan sonra yedinci yüzyılda yaşamış bir Orta Çağ tarihçisi Fredegar tarafından yazılan kroniklerde Truva Savaşı sonrası şehirden kaçanların birkaç gruba ayrıldıklarından bahsedilir. Bir grup Makedonya'ya giderek Büyük İskender zamanına kadar çok büyük bir imparatorluk kurmuş, bir grup kendilerine Frankio adlı bir kral seçerek Frank milletini oluşturmuş, bir grup da daha uzaklara Asya'ya kadar gitmiş ve nihayetinde bir sürü savaş ve göç sonrası geri çekilerek Tuna kıyılarına yerleşmiştir. Fredegar kroniklerine göre bu topluluk Torquatus adlı bir hükümdarın kılıcı altında birleşmiş ve Türk ismini de buradan almıştır. on ikinci yüzyıla geldiğimizde ise birinci Haçlı Seferi düzenlendiği sırada Taranto Prensi birinci Bohemond'a bağlı olan ve ismi bilinmeyen bir tarihçi Gesta Francorum adlı eseri yazmıştır. Bu eser Haçlı Seferi ve savaşan milletlerle ilgili bilgi verirken burada da Türklerin İskit bölgesinde yaşamaya başladıkları ve Truvalıların soyundan oldukları belirtilir. Yine Orta Çağ döneminde Jean Le Meur, Guibert de Nogent gibi tarihçilerin eserlerinde de bu iddialar yinelenir. Venedikli tarihçi Andrea Dandolo da Truva'dan kaçanlardan bazıları Kafkas dağlarının ardına sığınmıştır ve Türkus ismini almışlardır şeklinde ifadelerde bulunmuştur. Nitekim bin dört yüz elli üçte Türkler İstanbul'u fethettikten sonra Avrupa'da da hızlı bir Rönesans hareketi başlar. Lakin bir yandan da Avrupalı düşünürler gittikçe güçlenen ve büyük bir imparatorluk kuran Türkler hakkında araştırmalara girişirler. Bu dönemde Türklerin Truvalıların intikamını aldıkları ve onların soyundan geldikleri inancı Orta Çağ'da yazılmış eserlerinde de okunmasıyla birlikte iyice yerleşir Avrupa'ya. Onlara göre Türkler asırlar boyunca bugünü beklemişlerdir. İntikam almak için nitekim meşhur İspanyol gezgin Pero Tafur da Bizans'ın son dönemlerini anlattığı seyahatnamesinde Bizans halkının Türkler Truva'nın intikamını alacaklar dediği yazar.
Fatih Sultan Mehmet de tüm söylenenlerden haberdardır. Zaten Yunan mitolojisine meraklı bir padişahtır ve Truva Savaşı hakkında da bilgisi vardır. Midilli fethi sırasında Aşil'in mezarını araştırması da bunun göstergesidir. Yine Vakanius Krutuvolos Fatih Sultan Mehmet'in şu sözleri söylediğini nakleder. Allah beni bu şehrin ve halkının dostu olarak bugüne kadar sakladı. Biz bu şehrin düşmanlarını yendik ve onların vatanlarını aldık. Buraya Yunanlar, Makedonyalılar, Teselyalılar ve Moralılar ele geçirmişlerdi. Bunların biz Asyalılara karşı kötülüklerini aradan birçok devir ve yıl geçmesine rağmen onların torunlarından aldık. on altıncı yüzyılda yaşamış ünlü Fransız yazar Michael de Monton da Fatih Sultan Mehmet'in Papa'ya bir mektup yazarak Rumlardan Hektor'un intikamını almak gayesinde olan bizlere İtalyanların düşmanca tavır sergilemelerine anlam veremiyorum şeklinde sözler söylediği iddiasında bulunmuştur. Evet, tarihin uzun bir döneminde böyle bir efsane var olmuş, kayıtlara geçmiş, tartışılmıştır. Belki de tartışılmaya devam edecektir. Böyle bir şey mümkün olsa da olmasa da Türkler adına eğlendirici olan kısım mitolojik çağlardan beri var olan efsanelerde yer alabilmiş olmaktadır.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bu tür videoların gelmesi için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.